Evlatları, bireyleri Buse Özdemir hanım kızımız ile Sayın Can Çağdavulcu beyefendi oğlumuzun mutlu beraberliklerini ulvi evlilikle taçlandıracakları nikah törenine ev sahipliği yapıyor. Bu güzel mekanımız Can ile Buse sevgiyle, saygıyla gönüllerinin dalında mutlu yuvalarını evlenerek taçlandırıyorlar bugün. Birbirlerine yakışan bu güzel eşleri nikah merasimi için alkışlarınızla nikah masasına çağırıyorum. Can ile Buse. Zarafet solmayan tek güzellik demiş büyüklerimiz. Gelin kızımız ne kadar zarif, damat bey oğlumuz ne kadar yakışıklı. Bana katılıyor musunuz? Bunu yürekten söylüyorum. Bugün aşk ve sevgi hak edenlerin yanında. Ben hep söylerim, herkes birini bulur ama birbirini bulmak az insana nasip olur derler. Can'la Buse bulmuş efendim birbirlerini. Öyle hiç kimse hayatımıza durup dururken de girmez. Kimisi imtihan gibi girerken kimisi işte böyle armağan gibi girer yaşamlarımıza. Bence Buse Can'ın hayatına, Can da Buse'nin yaşamına armağan olmuş diye düşünüyorum ben. Bana katılıyor musunuz? Arz ederim. Sayın Hakan Çinli Beyefendi bu güzel evliliği bugün onurlandırdı. Damat Bey şahitlik ediyor. Alkışlarınızla çağırıyorum beyefendi. Ve Sayın Zihni Kara onurlandırdı bizi, taçlandırdı bu güzel yuvayı, geline şahitlik ediyor. Alkışlarınızla arz ediyorum. Buyurun lütfen. Evet, Hakan Bey, Zihni Bey ne mutlu size. Böyle güzel bir yuvanın kurulmasına vesile olmak, şahitlik etmek kıvanç bence. İnanıyorum uzun yıllar hatırda, dimağda kalacaksınız, unutulmayacaksınız diye düşünüyorum. Ben de nikahınızda görevli memur olduğum için çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Şahitlerimizin, saygın misafirlerimizin huzurunda evlilik merasiminizi gerçekleştiriyorum. Gelin hanım kızım, önce senden rica ediyorum. İsmin ve soyadın.
Adım Buse, soyadım Özdemir.
Babanızın ismi?
Haşim Savaş Özdemir.
Annenizin adı?
Reyhan.
Teşekkür ediyorum. Eşine ver. Damat bey oğlum, adın ve soy ismin.
Can Çağdavulcu.
Baba adı?
Ali.
Anne ismi?
Sabriye.
Teşekkür ediyorum damat bey. Sağ olun. Buse Hanım, Can Bey, Edirne Belediye Başkanlığımız Evlendirme Dairemize beraber el ele göz göze müracaat ederek bize evleneceğinizi beyan ettiniz. Hakkınızda yaptığımız tetkik ve inceleme neticesinde beyanlarınıza, nüfus kayıtlarınıza ve almış olduğunuz sağlık raporlarınıza istinaden evlenmenizde eksik bir evrak, mani bir hal bulunmadığından şimdi de bu isteğinizi sayın şahitler, seçkin misafirlerimiz ve benim de huzurumda birer defada sözlü beyanlarınızı gelin hanımdan, damat beyden rica ediyorum.
Sayın Buse Özdemir, Sayın Can Çağdavulcu Beyefendi'yi hiçbir tesir altında kalmadan, özgür iradenle, iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta bir ömür boyu ebedi sevgi yolunda Can Beyefendi'yi ömürlük yarın, gönül eşin olarak kabul ediyor musun Buse gelin?
Evet.
Siz Can Çağdavulcu Beyefendi, Sayın Buse Özdemir Hanımefendi'yi hiçbir etki altında kalmaksızın hür iradenle, varlıkta ve yoklukta, hastalıkta ve sağlıkta bir ömür boyu ebedi sevgi yolunda Buse Hanımefendi'yi gönül ehlin, ömürlük eşin olarak kabul ediyor musun Can Bey?
Evet.
Sayın Hakan Çilli, onurlandırdın bizi. Damada şahit misin beyefendi? Ve Zihni Kara, taçlandırdın bu güzel yuvayı. Gelin hanıma şahit misin? Seçkin misafirler, siz şahit misiniz efendim?
Evet, evet.
Ben de sizlere değerli şahitlerin, saygın misafirlerimizin ve benim de nezdimde, huzurumda Edirne Belediye Başkanlığı ve Medeni Kanun'un şahsıma verilen yetkisine istinaden sizi bir ömür boyu fecre kadar karı koca olarak, eş olarak ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsunlar inşallah bu güzel yuvada birbirlerine.